Şunu ifade edeceğim. Bak bu noktada şunu ifade ediyorum. Bakın o para kuleleri var ya, o para kuleleriyle hakikaten o sizin gündeme getirdiklerinizin misliyle büyük büyük hakikaten yolsuzlukların ortaya konduğu apaşikar bir gerçektir. Bu yargıya intikal eden ve hakikaten ilgili yetkililerin, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yetkililerin o gün kurumsal avukatı olan beyefendinin biz CHP ile ilgili İstanbul İl Başkanlığı'na ait ödemeyi banka havalesiyle, banka yoluyla yapmıştık dediği halde bunun üzerine yatıp oradaki para kulelerinin nasıl bir kara para aklama mı yoksa gerçekten farklı farklı noktalarda mı değerlendirildiği yargısal incelemeler neticesinde mahkeme kararıyla ortaya konacaktır. Şunu ifade edeyim, İliç maden kazası ile ilgili tabii bu kazada cansız bedenine ulaşılan vatandaşımız için Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün madenlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. İliç'le ilgili şunu söyleyeyim. Bakın Mart'ın sonuna doğru bütün partiler komisyon kurulmasını müştereken daha önce belirleyerek herkes kendi komisyon üyesini teklif etti ve bugün de İliç komisyonu bugün toplandı. Meseleleri ele aldı. 3 ay boyunca artı 1 aya ilave edilmek suretiyle 4 aylık bir çalışma imkanına sahip. Ancak bu konuyla ilgili idari ve yargısal süreçler derhal başlatıldı. Bu konuda zaten bir gecikme söz konusu değil. Neymiş efendim? Bu komisyonun geciktirilmesinin sebebi 31 Mart seçimlerine ilişkin bunların gündeme gelmesini engellemek içinmiş. Yahu sizin ağzınızda zaten torba yok ki, fermuar da yok. İstediğinizi söyleme hakkına sahipsiniz. Her zaman bunları yalan yanlış zaten söylüyorsunuz. Ancak olayı çarpıtmaya gerek yok. Bakın İliç'le ilgili komisyonun bugüne kalmasının nedeni 1 Mart itibariyle seçim çalışmaları münasebetiyle meclisin ara vermesi nedeniyledir. Dolayısıyla bu konuda emin olun başka bir niyet, başka bir yaklaşım da asla ve kata söz konusu değildir. Bu manada yapılacak iş nedir komisyon üyelerinin? Bu konuda başkanlık divanı da AK Partili, CHP'li, bütün diğer partilerin de katılımıyla oluşturulmuştur. Müştereken bir konsensus üzerine oluşturulmuştur. Ve bu çerçevede de Herkesin temsiliyetine dikkat edilmiş. Ne yapacak bu komisyon? Akademiyayla bir araya gelecek, sivil toplumla bir araya gelecek, kaza mahallinde ilgili idarelerle, şirketlerle bu meseleleri tekrar böyle olaylar olmasın amacıyla oradan yaşanılanlardan hakikaten dersler çıkartıp bundan sonraki süreç yönetimlerine ilişkin denetleme vazifesini meclisimiz yerine getirmek suretiyle tavsiyelerini, bu konudaki değerlendirmelerini bizlerle ve kamuoyuyla paylaşacak. Değerli arkadaşlarım, bu konuda bunun dışında zaten başka bir fonksiyonu yok. Yargılama merci değil.
Buyurun.
Efendim bu konuyla ilgili sonuç itibariyle yargı zaten olayın üzerindedir. Bu konuyla ilgili tutuklamalar yapılmıştır ve süreçler de kendi içinde yürümekte ve devam etmektedir. Şunu ifade edeceğim. Burada tabii işte Kürt düşmanlığından bahsedildi. Şunu söyleyeyim. Biz Türklerin, Kürtlerin, Arapların, insanlığın dostu partiyiz. İnsanlığın. AK Parti, Kürtlerin dostu bir parti. Kürtlerin düşmanı kim? Sözde Kürdistan adı altında Büyük Ermenistan ve Büyük İsrail için bir maşa olan, vekalet savaşı yapan PKK, PYD, YPG'dir Kürtlerin düşmanı. Ve o
Bir dakika, bir dakika. Açayım ben ne söyleyeceksiniz onu dinleyeyim ben. Gökhan Bey söz istedi, buyurun. Gökhan Bey buyurun. Buyurun.
Efendim, grubumuza yönelik devlete ve millete iftira atma yalanı atılmıştır. Söz vermek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten Sayın Grup Başkan Vekilinin hangi cümlesini nasıl yanıtlamak lazım? O da bir ayrı uzmanlık işi. Gruplamaya çalıştım Sayın Başkan. Önce sömürge madenciliği diyerek iftira etmişiz. Bakın, ben üniversitelerde Osmanlı iktisadı dersleri verdim. Osmanlı son döneminde çıkartılan altının %75'ini çıkartan yabancılara verilmiş. Siz çıkartılan altının %98'ini yabancılara veriyorsunuz. Bu sömürge madenciliği değil de nedir? Nedir? Madde 1. Madde 2. Anagold firması 8,6 milyon dolar vergi borcunu biriktirmiş. Siz onun 7,4 milyon dolarını bir kalemde silmişsiniz. Bu sömürge madenciliği değil de nedir?
Dolayısıyla memleketin taşını, toprağını, madenini yabancılara peşkeş çekip onların maalesef çanak yalayıcısı konumuna getirdiniz memleketi. Bu nedenle arkadaşlarımızın yaptığı saptamaların tamamı doğrudur. Keşke ben doğru değildir deseydim ama durum bu. İki, gelelim mülakat meselesine. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bizim başka belediyelerimizde mülakatlarla yalan yanlış adam alınıyormuş. Ya merkezi hükümet elinizde. Bu topraklardan bir Bülent Ecevit geçti. Bülent Ecevit kamuya mülakatla adam alınmasını yasakladı ve yalnızca yazılı sınavla adam aldı. Gelir gelmez ilk yaptığınız iş ne oldu? Onu kaldırmak oldu. Çünkü hayatınız boyunca ne kadar yandaş torba varsa içeri aldınız. Daha geçenlerde Rizeli AK Parti'ye yıllarca oy vermiş bir kadıncağız diyor ki yıllarca benim çoluğum çocuğum işsiz ama kendi yandaşlarını aldılar diyor. Bunu söyleyen AK Partili. Ne varsa sonuna kadar araştırın. Ama gelin 17-25 Aralık'ta beraber bir araştıralım.
Peki, teşekkür ederim Sayın.
Oğlum sıfırla sıfırla dediğinizi hep beraber araştıralım. Hep beraber araştıralım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne söz söyleyebilmeniz için bu 20 yılı biz hata yaptık diyerek asla kurtulamazsınız. Bu memlekette yargı bağımsız olunca kimi bir olacak, şakır, hepsinin hesabını verecek.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bu resim sizin sürekli hukuk hukuk dediğiniz var ya, bu hukuk devletinin resmi. Bu insanlar cezaevinde. Niye? Sizin o terörü dediğiniz meseleden. Kimisi 78, kimisi 80 küsur yaşında ama şu an cezaevindeler. Sizin hukuksuzluklarınız nedeniyle. Onun için belediyelerimizde, belediye başkanlarımızı hukuksal gerekçelerle soruşturma açılmış hikayesini hiç söylemeyin. Ortada bir hukuk mu var? Ergani Belediye Eş Başkanımız Ahmet Kaya, kendisine soruşturma açıldı. 23 Mart 2020 tarihinde uzaklaştırıldı. 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. 2021 yılında beraat etti. Görevi iade için dilekçe açıldı. Ne yaptınız biliyor musunuz? Yeni bir soruşturma açtınız ve görevi iadesini yapmadınız. Şimdi 127 ne diyor? Diyor ki hakkında soruşturma olan belediye başkanı görevden uzaklaştırılabilir diyor. Peki yerine kayyum atanır diyor mu? Demiyor. Ne olur? Belediye meclisi kendi içerisinde yeni bir belediye başkanı seçer. Ama siz paraya çökmek için, o kaynaklara çökmek için, halkın malını yemek için kayyum atadınız. O da iki.
Diğer bir mesele. Şimdi Kürt düşmanı değilsiniz. Habire kalkmışsınız burada Kürdistan. Ya Cumhurbaşkanı nereden geliyor senin? Son resmi ziyareti nereye? Kürdistan bölgesel yönetimine. Çok açık ve net söylüyoruz. Siz akşama kadar Kürt düşmanlığı yapan bir partisiniz. Kürt düşmanlığını da otobüsün üzerine serseran serçevan yaparak geçiştiremezsiniz, kapatamazsınız. Kürt halkının dilini, kimliğini, eşitlik ve özgürlük mücadelesini de kayyum siyasetinizle engelleyemezsiniz. Halk sizi de kayyumlarınızı da sandıklara gömdü, gömdü.
Değerli milletvekilleri,
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle selamlıyorum.
sataşma olmadan.
Bakınız, şunu ifade edeyim. Biz şu şekilde mülakatlarla ilgili bir açıklamada bulunmuşuz. 11.4.2023'te kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız. Çok açık. Ne zaman? 11.4.2023. Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız. Biraz evvel Sayın Özgür Özel'in beyanatını okudum. Liyakata göre efendim alın işe alımlara, belediyelere mülakat yapın diyor. Siz kendi genel başkanlığımızı yalanlıyorsunuz. Siz buna cevap verin. Bakın, eş dost CHP'li belediyelere alınan yakın ahbap, eş dost, kardeş, abla, kuzen, bunlarla ilgili bütün belediyelere ilişkin yaklaşımlar işte burada, işte burada. Sonuç itibariyle şunu ifade edeceğim. Değerli arkadaşlar, şu açık bir şekilde Anayasanın 127. maddesi ve belediye kanunu çerçevesinde hem gerektiğinde belediyenin kendi içinden seçimle hem de o mevzuat şartları, mevzuatın şartları çerçevesinde ya belediyenin içerisinden veyahut da onun yerine bir görevli atama ilgili mevzuata göre.
Yerinizden vereyim ya. Gel. Şimdi yalnız sataşma olmadan
Sataşmadın. Sataşmadınız Sayın Akbaşoğlu. Ne yaptınız? Yasa maddesini manipüle ettiniz. Manipüle. Ya açık hüküm. Hepimiz de Türkçe okur yazarız. Sen açık hükmü nasıl manipüle ediyorsun ya? Okuyorum. İçişleri Bakanı geçici bir tedbir olarak kesin hükme kadar uzaklaştırabilir. Uzaklaştırır bile demiyor. Uzaklaştırabilir. Peki uzaklaştırdıktan sonra sen hangi yasaya, hangi maddeye göre kayyum atıyorsun? Belediye başkanlarımız hakkında 31 Mart'ta seçildiler. 1 Nisan'da resmi yazı yazdınız kayyum atanması için ya. Hangi hukuktan bahsediyorsunuz siz? Hangi soruşturmadan bahsediyorsunuz? Sizin siyasi mühendisliğiniz bu. Siz siyasi mühendislik yapıyorsunuz. Açık net söyleyelim. Milyonlarca borç bıraktı sizin kayyumlarınız. Saksıyı çalacak kadar hırsızsınız ya. Saksı çaldınız, saksı. Yetmedi. Hırsızlık, o paralar nereye gidiyor? O tam da sizin anlayışınız hırsız. Kayyumlarınız hırsız. Ama o kayyumlar o paraları yalnız yemediler. Oradan musluğu kurdular. Musluk AKP Genel Merkezi'ne aktı. Sizlerin cebinize aktı. Şimdi rant musluğunuz kesildi diye çok üzgünsünüz. Rantınıza halkımız geçit vermedi. Ha şunu da söyleyelim. Sakın sakın bir daha aklınızın ucundan kayyumu geçirmeyin. Van halkı kayyumu kapatmıştır. O kadar.
Gökhan Bey önce söz. Hayır. Ya bir dakika vereceğim söz. Gökhan Bey buyurun. Buyurun bir dakika yerinde. Hayır, deminden beri söz bekliyor. Vereceğim.
Ben buradan konuşayım Sayın Başkanım.
Tabii tabii. Gökhan Bey şeyi toparlayalım gündemimize.
Mesele tabii aynen öyle. Sen, elbette başkanım. Yani şimdi şöyle. Biz burada bu memlekette hepimiz yetişkin insanlarız. Neyin ne olduğunu yaşayarak görüyoruz. Birisi çıkıp kürsüye yargı bağımsızdır ve yargının verdiği kararları tartışma konusu yapmayın derse ama bir taraftan da Anayasa Mahkemesi kararlarına, AİHM kararlarına uymazsa, bu memlekette yargıya inanılırlık tarihin en alt sınırlarında dolaşıyorsa bu grup başkan vekiline ne demeli? Tamam inandım mı demeli? Ya bize bir şey gösteriyor. Bilmem kaç Nisan 2023'ten bu yana diyorlarmış ki işte gerekmedikçe efendim şey yapmayalım. Mülakat yapmayalım da buna göre uyalım. Ya en son adli yargı katipliğinde mülakat olmadan adam alamıyor musunuz? Kimi kandırıyorsun ya? Ya dolayısıyla bütün bunlara ne cevap verelim? Gözümüzün içine baka baka gel.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Sayın Akbaşoğlu buyurun. Sayın Akbaşoğlu toparlayıp gündeme gidelim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, söylediklerimiz çok bedihidir, açık ve seçiktir. Sadece anayasanın 127. maddesi değil, 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 45. maddesi, 674 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 38. maddesi, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 125. maddesi ve 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun ilgili maddeleri çerçevesinde, ilgili mevzuat dediğim bu mevzuat çerçevesinde işlemler yapılmaktadır. Ve burada milletimize ait olan kamunun malını dağa, teröre irtibat ve iltisakla yönlendirenlerin hortumu kesilmiş ve millete park olarak
Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Teklifin tümü üzerindeki gruplar adına yapılan konuşmalar tamamlanmıştır. Şahsı adına ilk söz Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'e aittir. Buyurun Sayın Çakır. Teşekkür ederim. Sayın Çakırözer buyurun. Buyurun devam edin, buyurun devam edin. Devam edin, devam edin beyler.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.